Sen buraya ait değilsin. En baştan beri mızrağı sahte krallardan korudum ve bin yıl boyunca en büyük savaşçılar denedi ve kaybetti. Ama hiç senin kadar layık olmayan birini hissetmedim. O lekeli melez kanınla buraya gelip Atlantis'in en büyük hazinesini almaya mı cüret edeceksin? Öyle olsun. Melez kırması. Kendini buna layık mı sandın? Kendini kral mı sandın? Varlığınla buraya leke sürüyorsun.
Dur! Haklısın. Evet, ben bir melez kırmayım. Ama buraya layık olduğum için gelmedim. Bunu biliyorum.
Beni anlıyor musun?
Anlıyorum.
Kral Atlan'dan beri hiçbir ölümlü benimle konuşmadı. Kimsin sen?
Hiç kimse. Geldim çünkü seçeneğim yok. Evimi kurtarmak için ve de sevdiklerimi. Mızrak tek umut olduğu için geldim. Ve bu yeterli değilse Canın cehenneme.
Hiç kimse mızrağı Atlan'ın elinden söküp alamadı. Bu sen mi olacaksın değersiz? Çok uzun zamandır ziyafet çekmedim ve çok açım.
İşte gerçek kral.